Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz Payfix ve İninal. Daha önceki günlerde Payfix ve İninal hakkında yasa dışı bahisten dolayı hesaplara bloke gelmişti ve kullanıcıların hiçbiri ödeme alamıyordu. dokuz Mayıs'ta ben T M F S'yi aradım ve süreç hakkında bilgi almak istediğimi e, söyledim. Bana şu şekilde bilgi verildi. İninal'ın ödemeleri yapılmaya kısmen başlandı ve devam ediyor. Ancak Payfix büyük bir şirket, iki bayram arasında bir şey beklemeyin dendi. Bunun üzerine teşekkür edip telefonu kapattım açıkçası. Çünkü çok üzerinde konuşulacak bir şey de yok ve internette arama yaptım. İninal hakkında acaba ödeme yapılıyor mu gerçekten diye hiçbir kaynak bulamadım ama şikayet vardı. Şikayetler durmuştu. Zaten mevcut şikayetiniz varsa yeni bir şikayet de yayınlamıyor. Şikayet var. Sanırım dedim bununla alakalı. yirmi üç Haziran'da ben tekrar aradım. Bugün yirmi yedi Haziran. Tekrar bilgi sordum. İki bayram arasında beklemeyin demiştiniz. Süreç şu an nasıl ilerleyecek? Bir gelişme var mı dedim. Ve bana şu şekilde bilgi verdiler.